Sıkıldınız değil mi? Peki o zaman size bir sürprizim olsun mu? Şimdi diyorum ki bu odada ne var? Televizyon var. Televizyonu açsak, yatağa mı yatsak, koltukta mı kalsak ne dersiniz?
Fark etmez.
Fark etmez. O zaman koltukta kalalım, olur mu? Şimdi asıl sürpriz geliyor. Burada ne var yanımda? Mısır. Hazır mısınız? Açabilir misin Rüya? Dene bakalım. Açamadın mı?
Ortasını delebilir miyim?
Babaannene götür, babaannene aç. Hayır delme. Tekrar kapatabiliriz. Babaannene ver, o açsın. Peki bir şey söyleyeceğim. Televizyonda TRT Çocuk'tan başka bir şey yok. Sen YouTube istiyorsun değil mi?
Evet.
Ne izlemek isterdiniz şu an evde olsak?
YouTube. Tubi Efe. Başak Sedalı.
Tubeli Efe. Hah, mısırlarımız da geldi.
Başak Sedalı izlerdim.
Evet, bakalım nasıl olmuş. Aç bakalım.
Eminim.
Ne oldu? Yemiyor Rüzgar. Say bakalım nasıl tadı? Çok da güzel. Sen niye yemiyorsun? E peki sen bilirsin. Ben yerim o zaman bundan.
Tamam. Rüzgar gel bir tane ısır. Hadi. Kıyamadı hadi.
Bir şey sorayım. Arkadaki manzaraya baktınız mı hiç? Kalk Rüzgar azıcık. Seni buraya oturtayım 2 dakika. Hı. Dikkat et yalnız, ayakkabılarını çıkartalım. Nasıl görünüyor manzara?
Anne.
Hii, trafiğe bak Rüzgar, hiç bitmiyor ya burada trafik. Hep kalabalık, hep yoğun.
Aşağı atlayayım mı?
Hayır.
Atlıyorum.
Atla. 1, 2, o zaman tut elimi.
Korkuyorum. Tamam hadi.
1. Ay şu anda ben korktum, çok yüksek geldi, atlama. Yapabilir misin? İyi misin? Süper. Hadi geçin bakalım.
Nerede?
Sen de açık. Senin çıkışın kolay tabii. 1, 2, 3 ve çıktı. Şimdi manzarayı izle. Mükemmel trafik. Teme karşı hastane yapmışlar gerçekten. Çok güzel. Sen de mi mısır yedin yoksa? Güzel miymiş? Rüya, mısırı sen de beğendin mi?
Koysana.
Bizi düşünerek bize mısır getiren halamıza buradan sevgilerimizi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Kalp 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 gönderiyoruz ona. Televizyonu da açıyoruz ve bir sinema keyfi yapıyoruz. Hazır mısın Rüzgar? Hastane odasında, hastane yatağının yanındaki koltukta sinema keyfini ancak biz yapardık zaten. Değil mi Rüzgar? Hadi gel ben alayım seni. Otur anneciğim sen. Allah, mısırın üstüne oturuyorsun, şu tarafa doğru gel.
Oturmuyorum.
Ama oturabilirsin. Şöyle geçersen daha rahat olur işin. Geç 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 geç.
Patlatayım mı?
Hayır patlatma, her yer mısır. Bir şey söyleyeceğim. İzin verdim böyle bir şeye ama ikiniz de çok dikkatli olmalısınız.
Benim benim.
Ama Rüzgar böyle yapma.
Burada. Bana bıraktığı şey.
Bu mu? Sana da bu düştü Ahmet.
Benden yiyebilir.
Bir çözümüm var, bekleyin. Bak. Mısır koy, mısır koy, mısır koyacağız buna. Mısır kabı yapacağız. Daldır buraya. Daldır. Kum kovasını kum alır gibi. Evet.
Ablacığım bir dur, elimi çek.
Rüzgar koy. Dur Rüzgar koy anne. Heh. Koy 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 koy. Evet al onu. Başla yeme. Çok güzel oldu mısır kabın gerçekten. Arkadaşlar bu arada bizimle birlikte keyif yapan bu mükemmel manzaranın tadını çıkaran birisini daha göstereceğim şimdi size. Bekleyin. Can abiniz buraya oturdu ve manzaranın tadına varıyor. <laughs> Hadi bakalım, hazır mıyız o zaman? Filmi açıyorum. 3, 2, 1, film açılsın.